Herkese merhabalar. Nefis bir tavuk yemeğiyle yine karşınızdayım. İnanılmaz güzel arkadaşlar, gerçekten çok beğeneceksiniz. Öncelikle malzememi tanıtayım. Tavuk but, mantar, patates, soğan. Tabii ki sonrasında baharatlar ve maydanoz ilave edeceğim. Ama öncelikle patateslerimi kızartmakla işe başlamak istiyorum. Yağımızı kızdırdık. Patateslerimizi alıyoruz. Şimdi tavuğumuzu da tenceremize alıyoruz. Patateslerimiz zaten kızarmıştı. Şimdi tavuklarımı da üzerine almak istiyorum. Şimdi soğanlarımızı tenceremize alabiliriz. Soğanları hafif kavurduktan sonra mantarlarımızı da yıkayıp doğradığımız mantarları da ilave ediyoruz. Biraz tuz ilave ediyoruz. Biraz da karabiber ilavesi yapıyoruz. Mantarların üzerine biraz da maydanoz ilavesi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Hemen ben tabaklara alıp servisimi yapmak istiyorum. Kesinlikle denemenizi öneririm. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.